Merhabalar, Kaya Balık Ağları'na hoş geldiniz. Sizlere bu videomda baştan sona el örgüsü olan serpme ağın tanıtımını yapacağım. El örgüsü serpme ağın yerden yüksekliği fırdöndüsünden torbaya kadar üç metre on santim uzunluğunda dokuz numara ip ile örüldü tamamı. Göz büyüklüğü ise yine fırdöndüsünden yarıya kadar yirmi milimetre göz büyüklüğü, yarıdan torbanın üzerine kadar on sekiz milimetre göz büyüklüğünde, torbaları yani cepleri ise on altı milimetre göz büyüklüğünde. Serpmelerimizde standart olarak otuz ila kırk santim torba bulunmaktadır. Geniş ve uzun torbaları. Bu serpmelerde dört kilo, beş kilo, altı kilo, yedi kilo her zaman stoğumuzda mevcut. Kurşunlama sistemini yakından görelim arkadaşlar. Kurşunların üzerine ayrıyeten kalın bir ip daha atıp kurşunların sağa sola kaymasını engelliyoruz. Bu durumda kurşunlar gözlerin içerisine girme yapmıyor ve yerinden oynamadığı için de serpme daha uzun ömürlü oluyor. Arkadaşlar şimdi serpmemizin açılmış halini bir görelim.
on dört metrekare açılan tamamı el örgüsü serpme ağın bir başından bir başı dört buçuk metre çapında on dört metre uzunluğunda kurşun ipi var üzerinde.
Bu serpmenin el örgüsünü olduğunu gösteren şey serpmenin artırmaları arkadaşlar. Yakından görelim artırmalarını. El örgüsü ustaları bilir. Bu serpmelerde bu artırmalar serpmenin el örgüsü olduğunu göstermektedir. Arkadaşlar siz de bu serpmenin siparişini vermek isterseniz telefon numaramızdan bize ulaşabilirsiniz. Kargo ile gönderim yapmaktayız. Diğer serpme ağlarımızı ise web sayfamızdan videolarını ve fotoğraflarını inceleyebilirsiniz. Herkese selamlar.